Baba.
Çok tehlikeliye benziyor buralar.
İkinci büyükten kayacak.
Buradan mı kayacaksın?
Hayır buradan kayacağım.
Beni beklemeyeceğim mi?
Gel.
Burası neresi lan? Neredesin? Oradan niye iniyorsun oğlum? Oradan inme ya. Gel yukarılara çıkacağız la.
İneyim. Ama burası yukarı çık.
Gel beni takip et. Geç şuradan. Yürü. Karşıya geç. Buradan aşağı. Çık buradan. Sol, sol.
Tamam sol. Ergin oraya geldik.
Hayır, burası orası değil. Gel. Çık yukarı.
Bundan mı?
Oğlum kaç. Kaç oğlum kaç. Bekle.
Ben böyle kayayım mı?
Evet, nasıl hissediyorsun?
Aa, çocuğun içinden kaymış gibi ya.
Hadi kay.
Aa! Aa! Gel. <laughs> Gel.
Şimdi şunda sıra.
Yok benim sıram şimdi gel. Bak gel beni takip et. Ya ama sizden önce ben çıktım. Bu taraflar çok kısa.
Gel gel.
Ay benim taraf benim.
Ondan mı kayacaksın? Tamam. Ne haber, hazır mı? Bekle bekle. Dur biz kayalım. Kay oğlum.
Bak kayma ya.
Sedoş. Sedoş.
Kaydım.
Hadi kayın, geliyorum. Yiğit. Yiğit, kimse var mı oğlum? Bebek çıktı mı bebek?
Var var.
Söyle çıksın.
Bebek çıksana, benim babam geliyor.
Tamam mı? Geliyorum.
Abi videoyu çekiyorsun arkadaşlar.
Ve Sedoş.
Buradayım burada.
Tamam. Ben annenin yanına gidiyorum.
Ee?
Sen oyna işte.
Hadi sen de bir kere daha kayalım son kez ha.
Yok olmaz, ben sıkıldım.
Hadi çıkalım çok eğlenceli.
Sıkıldım oğlum.
O zaman bir tane maymuncuk hareketimi göstereyim mi? Hadi gel maymuncuğa tırmanacağım.
Sen hadi sen hadi sen kay.
Bir maymuncuğa tırmanacağım.
Ben burada oturacağım.
Abi bak, bak sonra hiçbir şey demeyeceğim.
Nerede maymuncuk?
Bak gel ben sana. Böyle. Anladın mı? Maymuncuk.
Maymuncuk.
Evet. Hadi anne biz beraber koyuyoruz şimdi.
Tamam hadi kayın.
Evet.
En yukarı çıkacaksın yavrum işte. Dümdüz git, sola dön. Oradan sol yapacaksın. Hadi hadi. Hadi hadi göreyim ense tıraşınızı hadi. Hadi bundan gel bundan. Gel Yiğit gel. Gel gel.
Hadi hadi. Dur.
Tırtıklı tırtıklı değil mi bu? bu? Hadi.
Hadi gel bir daha.
Hadi.
Ama dur. Ay bismillah. Neden be? Ay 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 bismillah. Allah'ım sen ne yaptın?
Kaç oğlum kaç. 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 Kaç.
Gel
Ne güzel. Bir de su olsa böyle tam olacak.
Yiğit şu motora atla bakayım bir de. Koş. Gel maviye bin gel. Abicim. Atla oğlum atla. Hadi sür. Kırılır Seda, dikkat et.
Ben yükümü vermiyorum.
Bu vermemiş halim ben. Bırak bırak çocuk binsin bırak. Hadi oğlum. Hadi yapıştır. Annen yamulttu.
Ben yamulturum ya.
Çok hızlı değil. Hızlı değil bu. Kaydırak.